Ben sana mecburum, bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum, bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Bu sözlerin de sahibi Türk Edebiyatı'nın büyük ustası Atilla İlhan vefatının yıl dönümünde anılıyor. Şiirin ve romanın ustası olarak gösterilen, aynı zamanda gazeteci, senarist ve eleştirmen Atilla İlhan, Savcı Bedrettin Bey ile Memnune Hanım'ın ilk çocuğu olarak 15 Haziran 1925'te İzmir'in Menemen ilçesinde dünyaya geldi. Aynı zamanda divan şairi babası emekli olduktan sonra avukatlık yapmak üzere İzmir'i tercih edince Atilla İlhan ve ailesi buraya yerleşti. İzmir'de Karşıyaka Ortaokulu'nu bitirdi. Atatürk Lisesi'ndeki öğrenciliği sırasında TCK 141. maddesine aykırı davrandığı için tutuklandı. Danıştay kararıyla öğrenimini sürdürme hakkını kazandı. İstanbul Hukuk Fakültesine girdi. Öğrenimini yarıda bırakarak aralıklarla 6 yıl Paris'te yaşadı. Demokrat İzmir Gazetesi'nin genel yayın müdürlüğünü üstlendi ve başyazılarını yazdı. Çeşitli gazetelerde eleştiri ve köşe yazıları yazdı. Sanat Olayı ve Cönk dergilerini yönetti. Şiirde garip akımına ve ikinci yeni şiirine karşı çıktı ve Mavi dergisinde yayımladığı yazılarda Mavi ya da Maviciler olarak bilinen toplumsal gerçekçilik akımını başlattı. Hayatının 1950'li yıllardaki 6 yıllık sürecini sürekli İstanbul-Paris, İzmir-Paris arasında geçiren İlhan, tam olarak Türkiye'ye döndükten sonra üniversite eğitiminin son senesinde okuldan ayrılmış ve Vatan Gazetesi'nde sinema eleştirmenliği yapmaya başlamıştır. Romanlarını yazmayı bitirdikten sonra İstanbul'a taşınmıştır. Burada Gelişim Yayınları, Milliyet, Güneş, Meydan Gazetesi ve Cumhuriyet gibi gazetelerde uzun yıllar köşe yazarlığı yaptı. Bunun yanında birçok senaryo kaleme aldı. Yazdığı senaryolardan diziye uyarlanan Kartallar Yüksek Uçar, Yarın Artık Bugündür ve 8 Sütuna Manşet çok fazla izlenen diziler arasında yer aldı.
Atilla İlhan ilk kalp krizini 1985 yılında geçirdi. Bu tarihten sonra kardiyolojik sorunları devam eden İlhan'ın 2004'ten itibaren sağlık durumu daha da bozuldu. Atilla İlhan 11 Ekim 2005 tarihinde İstanbul'daki evinde 80 yaşında hayatını kaybetti. BEKA Dijital Tasarım olarak büyük ustayı saygı ve özlemle anıyoruz.